Merhaba değerli arkadaşlar, MeriçKöyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz gıda fiyatları üstüne konuşacağız. Çok böyle alarm zilleri çalıyor gıda enflasyonunda. Bir de TÜSİAD'ın böyle bir sert bir çıkışı oldu. Biraz da TÜSİAD'ın açıklamaları üzerine sohbet etmek istiyorum. Şimdi bugün TÜİK gıda daha ziyade, daha doğrusu tarım üretici fiyat endekslerini açıkladı. Yani gıdayı etkileyen, gıda bizim toptan eşya fiyatları değil, gıda bizim tüketim fiyatlarımızla ilgili hesaplar. Tarım üretici de genel olarak piyasada tarım sektöründeki maliyet artışlarını yansıtan fiyatlar. Dehşet bir rakam var. Şimdi şöyle, bizim son bir yılda gıda fiyatları %91.6 artmışken tarım üreticilerindeki fiyatlar %155 artmış sevgili arkadaşlar. Zaten bakın bu grafikte de görüyorsunuz, alttaki koyu turuncu çizgi bizim gıda enflasyonu, yani TÜİK'in tüketici enflasyonundaki artışı gösteriyor. Üstü de tarım üreticilerinin fiyat endekslerini, fiyatlarındaki artışı gösteriyor. Yani bu %155'lik artış daha tüketim fiyatlarına yansımamış. Son bir yılda tüketici fiyatları %91, fakat üretimdeki maliyetler %155. Bu makas nasıl hızlı açıldığını grafikte de görüyorsunuz. Ne zaman açılmaya başlıyor? İşte geçtiğimiz o Eylül ayından, Ekim ayından itibaren süratle başlıyor. Ne için? Faiz inadı nedeniyle ve piyasalarda her şey, yani enflasyon fırladı, bütün dengeler bozuldu. Fakat tarım daha çöker hale geldi. Çünkü özellikle mazota ve elektriğe yapılan zamlar ve mazota sürekli yapılan zamlar, gübre fiyatları tarımda bize çok ciddi alarm veriyor. Ki kaldı ki biz Hep yaz aylarında gıda fiyatlarının, gıda enflasyonunun düşmesini beklerdik. Maalesef bu sene o olmayacak. Zaten dikkat ederseniz geçenlerde birkaç gün önce Cumhurbaşkanı da bir açıklama yaptı. Enflasyonu önümüzdeki Mart ayında düşüreceğiz. Niye? Çünkü geçen sene Aralık, Ocak ve Şubat'ta çok vahşi zamlar yapmışlardı. Vahşi oranda zamlar yapmışlardı. Bu zamlar önümüzdeki sene Mart ayında devreden çıkacağı için enflasyon otomatikman düşmüş olacak. Ama nereden nereye düşmüş olacak? %100'den %80'e veya %60'a düşmüş olacak. Yani bugün 100 liralık olan mal seneye 200 lira olacak. Ondan sonra 260 lira olacak. Ne oldu? 100'den 100'e çıkarken %100 arttı. 200'den 60'a çıkarken %30 arttı. Dolayısıyla enflasyon düştü diyecekler. Tabii biz de buna inanacağız. Sokaktaki insan inanacak, evde tencere kaynatan ev kadını inanacak. Hayırlı inanmalar diliyoruz. Bu müthiş bir dehşet. Bir de şu var detay. Bu <clears throat> %156'lık, %155'lik artış, bunun sadece %17'si son bir ay içerisinde. Bakın son bir ay içerisinde %17 arttı ve bu %17'lik artış Mayıs ayı gıda fiyatlarına henüz yansımadı. Tarımdaki %17'lik artış Mayıs ayı gıda fiyatlarına henüz yansımadı. Alarm zilleri çalıyor. Tarımdaki enflasyon tabii böyle özellikle gıda maddesindeki enflasyon bu boyutta olunca varın düşünün dar gelirinin halini ne olacak? Şimdi <clears throat> ikinci konumuz TÜSİAD. TÜSİAD uyanıyor mu? Geç mi uyanıyor? Uyanıp da uyur gezer gibi mi dolaşıyor? Ya da uyan da balığa mı gidelim? Artık herkes istediği değerlendirmeyi yapsın. Ama TÜSİAD eskiden Cumhurbaşkanını, Başbakanını toplantıya davet ederdi. Başbakan ya da Cumhurbaşkanı sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan TÜSİAD patronlarının yüzüne karşı fırça atardı. Onlar da sessiz sessiz dinlerdi. Şimdi herhalde gittiğini mi gördüler ne? Biraz sert çıkış yaptılar. Bugün TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Kurulu toplantısında hem TÜSİAD Başkanı hem TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nın ayrı ayrı konuşmasında verdikleri mesajda ana başlıklar benim dikkatimi çekti. Bunların bir kısmını tartışmak istiyorum. Şimdi diyorlar ki ucuz işçilik ile rekabet dönemi bitti. Uzun zamandır söylediğimiz bir şeye TÜSİAD'da son yönetim değişikliğiyle gelmişti. Bu sevindirici bir gelişme. Maalesef Odalar Birliği, yani iş dünyasının esas resmi temsilcisi Odalar Birliği, Suriyeli işçi çalıştırılmasının mimarlarıdır onlar. Onu tavsiye ederler. MÜSİAD, bunlar kaçak işçi çalıştırırlar. İşçi ücretlerini ezerler ama büyük firmalar anlaşılan işçilerin sömürülerek, çok fazla sömürülerek, gırtlağa sıkılarak rekabet edilemeyeceğinin farkına vardılar. Mutsuz işçilerle mutlu ve verimli üretim yapılamayacağının herhalde farkına vardılar. Bu iyi bir şey. Türkiye'nin de benim öteden beri söylediğim bir tanımlama var. Türkiye'nin rekabet gücü sefalet seviyesindeki işçilik ücretiyle polis şopudur ve pazara, yani ihracat pazarlarına, nedir o da? Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleriyle Kuzey Avrupa ülkelerine yakınlığıdır. Başka da bir rekabet gücümüz yok diyorduk. Zaten Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlerin şeyine bakarsanız teknolojik seviyesini hep düşük teknoloji ürünleri ihraç ediyoruz. Bunun bir yapısal olarak değiştirilmesi lazım. Geliyoruz ikinci önemli uyarılarına. Enflasyon kontrol altında değil ve sık sık karar değiştirmek çözüm değil diyorlar. Çünkü biliyorsunuz bizde her gün bir karar, her gün adına da model diye. Hani model dediğiniz şey ciddi bir şeydir ekonomide. Oturursunuz, her şeyi planlarsınız. Her girdi çıktığı. Ama bizimkiler yok ihracat modeli, yok Çin modeli, yok Kore modeli, yok bilmem ne modeli diye her gün bir yeni karar alıp adına da bir fiyakalı model uydurmaya kalkıyorlar. Bu çözüm değil diyorlar. Çok enteresan bir görüş bu Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Tuncay Özilhan'dan geldi. Dünyada sağ popülist politikaların sonu geldi. Yerine neyin geleceği netleşmedi. Bu sağ popülist politikaları biz biraz hani daha iktisadi dille konuşursak neoliberal dönemin bir sonu geliyor, geldi. Yerine ne geleceği netleşmedi diye. Bunu tartışacağız şimdi birazdan. Ve Türkiye'de ne oluyor onu da biraz konuşacağız. Ve enteresan, benim aşağı yukarı bir yıldan fazla bir süredir Türkiye'de büyüme için yaptığım tanımlama vardı. Hani büyüdükçe fakirleşiyoruz ve bunun adı zehirli büyümedir diye. Gerçi onlar zehirli büyüme demedi ama TÜSİAD'da büyüdükçe fakirleşiyoruz dediler. Şimdi yani büyürken fakirleşmek ne demek? Yani bir tarafta ekonomi büyüyor fakat dönüyorsunuz bir bakıyorsunuz ki Hakikaten toplum olarak fakirleşiyorsunuz. Borçlar artıyor. Böyle büyüme olur mu? Şimdi büyürsek normalde ekonomi, bunu daha önce de sohbet etmiştik ama tekrar da yarar var. Büyürsek ne olur? Ekonomi büyürse ne oluyor? Önce refah artar. Tabii normal ülkelerden, normal ekonomilerden bahsediyoruz. Yatırımlar artar, işsizlik azalır, toplum genel olarak zenginleşir, devlet hizmetlerinin kalitesi artar. Şimdi bunların hepsini veya bir tanesini görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Şimdi gerçek ne? Şimdi kimileri büyümeye hala hormonlu büyüme diyor. Ben hormonlu değil zehirli büyüme diye ısrarla düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü hormonlu büyümenin tanımı da bana ait. Onu da hani övünmek gibi olmasın ama hatırlatalım. Yani 13 Aralık'ta Akşam Gazetesi 13 Aralık 2005 yılında Ali Babacan'ın ve işte AKP'nin ve onun o zamanki merkez medyanın da böyle şişine şişire işte bakın çalıyorlar ama çalışıyorlar, ekonomi büyüyor, bunlar geldi iyi işler yapıyor dedikleri dönemde ben muhalefet ediyordum. Hayır, böyle bir büyüme olmaz, bu hormonlu büyüme diyordum. Niye böyle diyordum? Çünkü Ali Babacan'ın ve AKP'nin ilk dönem uyguladığı politika şuydu. Bir de o dönemi şöyle hatırlayın. 2002'den 2009'a kadar dünyanın her tarafından böyle likidite bolluğu var. Herkesin kulaklarından, merkez bankalarının, bankaların bütün dünyada döviz fışkırıyor. Böyle bir ortamda dünyada faizler, reel faizler %2-2,5 iken bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde reel faizler %5 seviyesindeyken mesela Rusya'da, Brezilya'da, Ali Babacan'ın yönetiminde bulunduğu Türkiye'de reel faizler %12-15. Türkiye bir sıcak para cenneti. Sıcak para geliyor, bol döviz, döviz bol olunca doların fiyatı düşük, ithalat bol. Herkes zannediyor ki oh ucuz ucuz ithal ediyoruz. Tarım, bakın o tarım o zaman çöktü. Türkiye'de imalat sanayi o zaman çöktü. Rekabet gücü kalmadı. Zannediyorlar ki oh yağma Hasan'ın böreği. Dışarıdan gelen sıcak parayla, ama sonra sıcak para ne oldu? Her seferinde, her sene üstüne koya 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 Türkiye'yi sömürdü gitti. Ve birden bir baktık ki Türkiye'nin dış borçları 135 milyar <laughs> dolardan gelmiş 455 milyar dolara. Bunlar Ali Babacan'ın ve AKP iktidarının Türkiye'ye ve neoliberal politikaların Türkiye'ye biçtiği rol buydu. Ve tabii ki Kemal Derviş'in de. Rol bu. Türkiye'ye biçilen rol buydu.
Ve artan dış borç, o dönem orta direk daha var fakat sürekli gelir kaybediyor, tüketim artıyor. Buna dayalı bir büyüme. Bu büyümenin adı hormonludur dedim. Çünkü inşaatla büyüyorsunuz, imalat sanayi yok, tarımda küçülme başlıyor. İnşaat ve ithalat ve borçla büyüme. Bu hormon. Sonra dedim ki ya bu artık hormonlu büyümeden çıktı. Hormonu yiye yiye zehirlemeye başladı. Çünkü artık orta direk de kalmadı, orta sınıf da kalmadı. Toplum iyice fakirleşti. Ekonomi büyüdükçe toplumun toplam borcumuz arttı. Daha önceki büyüme dönemlerinde iç borç artardı biraz, devlet lokomotif olurdu. Şimdiki büyüme dönemlerinde dış borcumuz arttı. Ve ben de o zaman <clears throat> 2021'de ismini değiştirdim. Hormonlu büyüme değil artık bu zehirli büyümedir diye. 4 Mart 2021'de de bunu Uğur Dündar'a, sevgili Uğur Dündar'a bir mektup yazarak Türkiye'ye duyurdum. Sözcü Gazetesi'nde yayınlanmıştı. Onu da bir hatırlatalım. Peki zehirli büyüme ne? Şimdi hormonlu büyüme dedik. Yani ithalata dayalı, bol ucuz dövizle yapılan ithalat, inşaat, ekonomi büyüyor ama sürdürülebilir değil. Hormonlu büyüme daha da beter. Büyüdükçe ekonominin bütününde dış borcunuz artıyor. Halkın toplam borcu artıyor. Halk fakirleşiyor. İşçi ücretleri düşüyor. Bakın öbür dönemde ücretlerde biraz artış var. Ama burada halk fakirleşiyor, işçi ücretleri düşüyor, dar gelirlilerin ücretleri düşüyor. Gelir dağılımı daha da bozuluyor. Küçük bir azınlığın serveti artıyor. Artık zaten orta direk diye bir kavram kalmadı. Herkes sefalet seviyesine iniyor ve Türkiye'den yurt dışına müthiş bir şekilde servet transferi devam ediyor. Zehirli büyüme bu. Yani büyüdük diyorsunuz, bir bakıyorsunuz borçlar artmış. Şimdi büyüdük mesela, ne dedik? İşçi ücretleri geriliyor. Şimdi mesela geriye gitsek daha da detaylı rakamlar var ama ben hemen son 2 yıla bakayım. Şimdi büyüdükçe ekonomide ücretlerin payı, çalışanların aldığı pay milli gelirden %39'dan %31'e düşmüş. Bu dehşet bir fakirleşme emek gelirleri için. Dehşet bir rakam. Çalmışlar yani. Çalmışlar. Gasp etmişler. Bu büyüme mi? Bakın bu büyümeye dahi patronlar isyan eder hale geldi. Dikkatinizi çekiyorum. Sadece işçiler değil.
Büyüdükçe cari açığımız artmış. Yıllara göre baktığımızda zaten AKP döneminde sürekli cari açık artıyor. Ama mesela son bir yılda işte dediler ya, övünüyoruz işte 2021'de %11 büyüdük, 2022'nin ilk çeyreğinde %7,3 büyüdük. Cari açığın ne olmuş? Büyürken 9 milyar dolardan 21 milyar dolara çıkmış. Yani açığın büyümüş. Yüzde kaç büyümüş? %133. %133. Argo'da bunun deyimi vardır. Hani binek hayvanlarına söylenir. Ata, eşeğe dur demek için. %133. Peki büyüdük. Ne olmuş devletin iç borçları? Devletin iç borçları da 2 trilyon 100 milyar liradan 3 trilyon 100 milyar liraya artmış. Devlet hizmetleri gerilemiş. Sağlık, eğitim ortada. Hiçbir hizmet yerinde çalışmıyor. Sağlıktan perişan, sürünüyor. Hastaneler randevu bile alamıyorsunuz. Bırakın tedaviyi. Randevu bile alamıyorsunuz. Şimdi iki önemli laf var demiştik. Biri büyüme, büyüdükçe fakirleşiyoruz demişlerdi. Ben de o benim zehirli büyüme tanımıma geliyor TÜSİAD dedik. Daha zehirli büyüme lafını kullanmadı ama şöyle bir laf var. Bu çok önemli bir laf. Önemsiyorum bunu. Dünyada sağ popülist politikalar yerine ne geliyor? Yani bu politikalar artık modasını kaybediyor dedi Tuncay Özilhan ama yerine ne gelecek daha belli değil. Şimdi doğrudur, dünya bunu sadece sağ popülist politikalar demeyelim. Sağ popülist politikalar artı neoliberal politikalar diyelim. Neoliberal politikaların yerine ne gelecek? İşte dünya tosladı. 2008 Wall Street krizi, büyük finansal kriz, sonra Covid salgın, dünyada şimdi neoliberal cephede Çin-Amerika rekabeti, Çin'in ani yükselişi falan bir sarsıntı geçiriyor neoliberal dönem. Yerine ne gelecek? Tam küreselleşmeden acaba yerelleşme olacak mı? Tabii o tam yerelleşme değil de bölgeselleşme olacak mı? Bunlar tartışılıyor. Yerine esasında kavram olarak iki şey gelebilir. Bu tartışılıyor zaten. Ya şirketlerin kontrolünde ve şirketlerin kontrol ettiği kukla liderlerle dijital faşizm, çünkü teknoloji de bunu buraya kadar götürüyor. Ki mesela Çin dijital faşizme koştura koştura gidiyor. Ama aynı şey Amerika için de söz konusu.
Ya dijital faşizm olacak ya da daha sosyal devlet. Çünkü bu neoliberal politikalar servet ve gelir eşitsizliğini acayip büyüttü. Gelişmiş demokrasilerde bu rahatsızlık duyuluyor. Gelişmiş olmayan ülkelerde bu rahatsızlık çok fazla hissedilmiyor. İnsanlar kaderine razı bir şekilde. O yüzden onlar sosyal devlet arayışında. Bizim gibi hani az gelişmiş ülkelerde de light neoliberal politikalar gündeme gelebilir. Şimdi nedir bu light neoliberal politikalar? Bunu niye özellikle söylüyorum? Şimdi biliyorsunuz, şimdi TÜSİAD da böyle çıktı ya, bir de TÜSİAD bu çıkışını yapmadan önce geçen hafta da Ankara'ya ziyarette bulundu. İşte AKP'yi ziyaret etti, Binali Yıldırım başkanlığındaki bir heyetle görüştü. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni, İYİ Parti'yi, Deva Partisi'ni, Gelecek Partisi'ni, yani Altılı Masa'nın önemli gördüğü partilerini, o diğer Saadet'i galiba ve Demokrat Parti'yi ziyaret etmediler. Onlarla görüştüler ve geldiler. Şimdi ondan sonra da hatırlarsınız Altılı Masa birkaç gün önce ekonomide neler yapacaklarını açıkladı. O yüzden şimdi bakın, hani 40 satır mı 40 katır mı eşiğinde Türkiye. Öyle sosyal devleti falan arayan bir çaba yok Altılı Masa'da. Onun altını çizeyim. Altılı Masa'nın açıkladığı ekonomi politikada bir büyük bir tahribatı ölçeceğiz. Ölçelim, güzel. Zaten herkes takip ediyor. Gazeteciler, siyasi partiler, kim nerede ne kadar yolsuzluk yapılmış. Zaten Soyuştay raporlarından önemli bir kısmı duruyor. Onlar kaybolmaz. Tamam, güzel. Fakat orada strateji ve planlama teşkilatı. Kulağa o kadar hoş geliyor. Fakat sonra ben Strateji ve Planlama Teşkilatı'nın alt maddelerini okudum ve hayal kırıklığına uğradım. İnanın hayal kırıklığına uğradım. Ortada hiçbir şekilde gerçek anlamda bir planlı kalkınma ekonomik modeli görünmüyor. Sinyali bile görülmüyor. Stratejik Planlama Teşkilatı'nı öyle bir anlatmışlar ki işlevleri ve kurgusu, işte plan yapacaklar, biz de onlara danışacağız. İşte AKP ve Ali Babacan ve Dünya Bankası Türkiye'ye dayattığı ve Kemal Derviş Türkiye'ye dayattığı neoliberal politikalarla Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapattırmıştı, hatırlıyorsunuz. Onun yerine kalkınma ajansları kuruldu. Kalkınma ajansı var. İşte bölgeler, iller bazında kalkınma ajansları var. Bunlarla yapılacak diye. Bir okuyorum. Sanki o metni Ali Babacan yazmış, Altılı Masa'da imzalamış. Devlet Planlama Teşkilatı işte biraz planlayacak. Danışacağız. Biz de ona danışacağız.
Yani sağa sola selam çekiyorlar, neoliberal politikalara devam diyorlar. Bunun adı light neoliberalizmdir. Bunun adı light AKP'dir. Bunun adı Türkiye'nin önünde 40 katır mı, 40 satır mı tercihidir. Ha, seçime kadar daha köprülerin altından çok sular, çok sular akacak. Söylüyorum yani bu millet, bu toplum ihtiyaç duyduğu ekonomik programı bulacak. Bu değil ama. Yani altılı masanın söylediği Light AKP programı göstermelik stratejik planlama teşkilatı değil. İcracı planlama teşkilatına ihtiyacımız var. Kalkınmayı önceleyen planlı modellere ihtiyacımız var. Türkiye, ha diyeceksiniz ki neoliberalizmin tam tersi. Şimdi neoliberalizmi tam olarak ortadan da kaldıramayız. Onu bilelim. Onu bilelim. Yani neoliberalizm ortaya çıktığı zaman ne oldu? Teknolojik gelişmeyle birlikte dünya finans piyasalarında serbestleşme oldu. Şimdi bugün bütün ülkelerde bırakalım konvertibiliteyi, tekrar sermaye kontrollerine gideyim diyemezsiniz. Bu tortu kalacak. İşte gümrükler, belki orada bir oynanma olacak. Tam küreselleşme yerine bölgesel ortaklıklar olacak. Ama siz şimdi bu dünyada yeni gelişen modele göre yeni bir planlamayı uygulamanız lazım ve Türkiye olarak bunun tecrübesi bizde vardı. Yani Türkiye'nin Atatürk'ün gerçekleştirdiği 1932 adet 5 yıllık, 5'er yıllık, 10 yıllık sanayi kalkınma planı sıfır olan ülkede hem Osmanlı'nın dış borcunu ödüyorsun, dışarıdan borç almıyorsun. Çok az miktarda borç alınmıştır. Ama kendi tarımsal üretiminle, kendi kaynaklarında sanayi fabrikaları, sanayileri kuruyorsun, Sümerbank kuruyorsun, demir çelik kuruyorsun. Bir de kurduğun fabrikalar fabrika olarak değerlendirmeyin. Aynı zamanda bir kentleşme politikaları. Yani o bulunduğunuz kentin imarını, sosyal hayatını da tesis ediyor. Eğitimiyle birlikte geliyor. İkincisi aynı dönem yine planlı kalkınmada 65-71 arası. O da çok ciddi bir, güzel, iyi bir plan kalkınma dönemidir. Demek ki bizim bir tecrübemiz var. Ha, aynı o dönem şartları değil ama bugünkü dünyanın şartlarına göre biz o planlamaya giderken gidebiliriz. Fakat maalesef altılı masada bizim önümüze, daha doğrusu bizim değil, altılı masanın toplumun önüne koyduğu, artık yani göz boyadığı model bu. Yani light AKP, light neoliberal bir politika. Türkiye'nin gerçek anlamda Sosyal devleti önceleyen politikalara, kalkınmayı önceleyen planlı kalkınma modellerine ihtiyacı var. Özellikle de tarımda. Tarım başlı olmak üzere. Yani o sanıyorum Ali Babacan'ı hala onlar başarılı görüyor. İşte o benim ilk söylediğim büyüme, hormonlu büyüme dönemini Türkiye için birer başarı öyküsü olarak görüyorlar altılı masalar. O yüzden o döneme özlüyorlar. O döneme göre hareket edecekler. Ben bu uyarıları yapayım diyorum. Efendim <clears throat> bir de tabii geldik, dolar ne olacak? Bugün herkes Fed'in kararını bekliyor. Fed'in kararı işte 50 baz puan mı olur? 0,70 yani 75 baz puan mı olur? Arkadaşlar 50 de baz olsa 75 bazlı olsa bizler veya beni izleyen dostlar sesleniyorum. Bizler ne diyelim günlük döviz trade'i, ticareti yapan insanlar değiliz. Ben yatırım tavsiyesinde bulunan bir insan değilim. Sadece doların yönünü tahmin edebilirim. Belli bir dönemde hangi seviyeye geleceğini öngörebilirim. Ben mesela bu Türkiye'deki faiz saçmalığı başladığı Eylül ayında isyan ederken alınan kararlara, bakın önümüzdeki dönem, önümüzdeki sene FED faiz arttırmaya başlayacak dediğimde kimsenin gündeminde değildi. Günübirlik bakanlar için 50 baz puan, 75 baz puan kararları gerçekten önemli kararlardır. Ama ben günübirlikçilerle ne diyeyim aynı noktada değilim, aynı alanda yorum yapmıyorum. Ben yön anlatırım, tahminde de bulunurum, şu olur derim ama yani Fed'in bugün alacağı karar 50 de olsa 75 de olsa doların yönü zaten yukarı. Türkiye'nin şartları bunu gösteriyor. Ha 75 olursa biraz daha sert hareketler olacak. Ha 75 olur mu? Olabilir, çünkü onu da bundan 2 ay, 2,5 ya da evet 2 ay veya 3 ay önce Selçuk Geçer'le yaptığımız ortak bir sohbette değerlendirmiştik. Bakın Türkiye, dünya önümüzdeki birkaç ay içerisinde, çünkü o zaman Fed'in Philadelphia temsilcisi bunu hani gündeme getirmişti. O zaman demişti ki bakın 0.75'te gündeme gelecek. Ha bugünüm olur mu? Olabilir. Ama yani Fed öyle çok ters kaleye yatırma, ani kararlar alan bir kurum değil. Gündeme gelseydi Bunu duyururdu. Bu beklenti şimdi bazı iktisatçılar tarafından, özellikle piyasacılar uluslararası seviyede üst plana çıkartıldı. Olabilir ama Türkiye'yi çok fazla etkilemeyeceğini söyleyelim. Yani 50 de olsa 75 de olsa yön belli. Zaten ne konuşuyoruz? Bundan birkaç saat sonra bir de bu videoyu canlı izlemeyenler, banttan izleyenler zaten Fed'in kararı belli olmuş olacak. O nedenle ben Fed kararı öncesi merak edenler için de bu 50 veya 75 baz puan yorumunu böyle yapayım. 75. Bugün gelmesi bile bir sonraki dönem gelebilir. Çünkü Amerika'da enflasyon beklenenin üstünde gidiyor. O yüzden her türlü yukarı doğru faiz arttırımına hazırlıklı olmakta fayda var. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Efendim hoşça kalın diyorum. Sağlıklı kalın. Beğendiyseniz bu beğen tuşu ve paylaş tuşunu kullanmanızı rica ediyorum. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.